Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scorpion nasıl çizilir onu göstereceğim. Kafası için şöyle bir şey yapıyoruz. Bu arada çok yakınsa şöyle yapayım. Şöyle sonra şöyle yapıyoruz. Sonra şuradan şöyle, sonra şöyle, sonra tam buradan şöyle çizgi yapıyoruz. Şuradan şöyle, sonra şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Burayı siz hangi sembol yaparsanız yapın. Ben Nazi sembolü yapacağım. İnşallah YouTube bir şey yapmaz. Sonra gözleri için şunları birleştireyim. Şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle. Ay. <laughs> Telefon kaydı. Şuradan dur, kaşını yapalım. Hop. Diğer gözünü yapıyoruz. Burada daha çok böyle resim videolarının gelmesini istiyorsanız, gerçi ben hiç, ya kim seyredecek ki gerçi ben. <laughs> Şöyle yapıyoruz. Şöyle yaklaşayım biraz. Netle <laughs> böyle bir şey yaptık. Sonra hop. Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Şu aynı yerden de bir yuvarlak yapıyoruz. Kapşonu için şöyle şöyle Böyle. Sonra kolunu yapıyoruz. Sonra aynısını diğer taraftan da yapıyoruz arkadaşlar. Ve boyamasını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ol.